E, bu yaptığı şeyin sizin için çok önemli olduğunu hissettirirseniz çocuk onu yapmak istemiyor. Çocuk bir birey çünkü. Çocuk kendisi için bir şeyleri yapmak istiyor. Bunu asla kafana takma. Yap sen. Hedefinin peşinde koş. Olmazsa da hiç sıkıntı değil. Hep beraber çözeriz. Evet. Tatlı içelim, tatlı konuşalım. Dostlar merhaba. Ee, bu hafta gene buluştuk. İnşallah hoşunuza gidecek bir sohbet olur diye düşünüyorum. Ee, belki içinizden diyorsunuz ki yahu bu kadının iki tane oğlu var. Hep bir tanesini anlatıp duruyor. Büyük oğlunu anlatıp duruyor. Tenisçi olanı anlatıp duruyor. Ee, diğer oğlu ne, nedir, ne değildir. Onun hikayesi bambaşka. Ee, aslında e, küçük oğlumuz diyelim, iki tane oğlumuz var demiştim ya. Ee, küçük oğlumuz ailenin genius. Ee, benim abim galiba bir tık, yani süper zeka denebilir mi bilmiyorum ama yani benden, diğer abimden bir tık daha zekiydi açıkçası. Ee, dolayısıyla küçük oğlum da galiba ona çekmiş, dayıya çekmiş. Babamız da zekidir ama onun zeka olayı biraz daha farklı. Ha, o önemli değil. Ee, ben Allah vergisi olan e, bölümlerin o kadar e, değerli olduğunu düşünmüyorum. Değerli olan bunları fark edip nerede ve nasıl kullandığı insanların. Yoksa yerin altında da madenler dolu ama o madenleri çıkarıp işlemedikten sonra o madenin bir değeri var mı? Yok. İşte onun için e, zeka önemli, bilmem güzellik önemli, e, beden gücü önemli ama bunların hepsi doğru yerde, doğru zamanda, doğru şekilde kullanıldığı zaman değerli.
Ee, bundan birkaç bölüm önce olmuş olabilir, emin değilim hangi bölümde olduğunu. Sohbetlerimizden birinde e, büyük oğlumun tenisçi olduğunu, milli olduğunu, e, Amerika'da tenis bursuyla okuduğunu şöyle kabaca bir söylemiştim. E, ama tenisçi olmadan önce de e, baskette Efes Pilsen'e yüz seksen kişinin arasından seçilen beş altı kişiden biri olduğunu, Kerem Tunçeri, e, Kemal Tunçeri'nin döneminden, e, çok şimdi bir doksan dört zaten, e, ve onun birdenbire ansızın ben basket istemiyorum, oynamayacağım diye geldiğini söylemiştim. Ondan sonra tenise başladığını ve teniste yol aldığını anlatmıştım. Ama esas amacım aslında bunu anlatırken o mesajı vermekti size. Neden, niçin? Bu çocuk ne için birdenbire gayet iyi, Efes gibi o günün bundan kaç sene önce, otuz yıl önceyi konuşuyoruz. otuz beş hatta. Neden bu çocuk birdenbire bıraktı ki bunu yani? Ne alaka? Gayet başarılı. Biliyor musunuz? Israrla bize sebebini çok sormamıza rağmen söylemedi. on on beş yıl sonra söyledi nedenini. Meğer Efes forma dağıtmış o miniklere. Bir formayı yanlış sipariş vermişler, eksik vermişler. Buna kalmamış. Bu çocuk kendini değersiz hissetti. Hissetmiş daha doğrusu. Ve ben bunu yapmayacağım demiş. Kendini diğer arkadaşlarının arasında aşağılanmış hissetmiş. Ne enteresan değil mi? Ne alaka halbuki? Ve bıraktı, ikna edemedik. Bunu neden tekrar anlatmak ihtiyacı duydum? Çünkü bugün e, yapacağımız sohbette çocuğun motivasyonu çok e, e, ön planda olduğu bir sohbeti yapacağız bugün sizinle. Küçük oğlumun sohbetini yapacağız. Çocukluklarını anlatmıştım. Aralarındaki kardeşlik ilişkisinin güzel olması için e, neler yaptığımızla ilgili onları önceki bölümlerde konuşmuştuk. E, evet, çok güzel bir ilişki var aralarında. Ama öyle bir tablo var ki büyük oğlumuz on iki yaşında bir seksen, küçük oğlumuz on dört yaşında bir elli. Yani biri geç büyüdü, biri erken büyüdü. Öyle bir tezat bir şey yaşadık biz ailede yani. Birinde korktuk, ne oluyor bunun ucu dev mi olacak bu çocuk dedik. Kork, büyümesinden korktuk. Öbüründe de küçük büyümeyecek mi acaba diye korktuk. Ha bin şükür şimdi biri bir doksan dört, biri bir seksen yedi. O hani <laughs> on, on beş, on dört yaşında bir elli dediğim bir seksen yedi şimdi.
Bu oğlumuz yıl sonu doğumlu. Bunun anlamı ne? Yani akranlarından bir yaş küçük hemen hemen. Şimdi bu büyük yaşlarda hiçbir şey değil ama sporda, derste çok etkili bir yaş ya. Biri yedi yaşında, biri altı yaşında. Yani çok şey fark ediyor. Zekada, zekanın işlevliğinde, bilgide, öğrenebilme yeteneğinde. Bir yıl o yaşlarda çok önemli. Ama görüyorum çocuk zeki. Demiştim ya, benim hiçbir zaman şöyle bir iddiam olmadı. Benim oğullarım en güzel okulları kazansınlar. Herkes desin ki vay be nasıl kazanmışlar falan de. Öyle bir iddiam hiç olmadı benim. Benim bütün iddiam şuydu. Ben çalışan bir anneyim. Benim çocuklarım çalışma alışkanlığı edinmiş, çalışma disiplini edinmiş çocukların arasında olsun. İsterse sınıf sonuncusu olsun. O okulu nasıl olsa bitirir. Benim derdim oydu. Onun için hangisi olduğu hiç önemli değil. Bir koleje girsin istiyordum. Çünkü koleje giren bütün çocuklar muhakkak disiplinli bir emek verip çalışmış olmak zorunda. Aksi halde mümkün değil girmeleri. Böyle bir hedefim var benim çalışan anne olarak. Ama büyük oğlum çok şükür Alman Lisesi'ne girmek gibi bir başarı elde etti. Türkiye seksen, seksenincisi mi ne olduydu? Güzel bir başarı elde etti. E şimdi ikinci oğlan kısmet diyorum. Hangi okula gir, bir kolej olsun da ne olursa olabilir yani. Sabahları Alman Lisesi'nin Schulfest dedikleri bir festivali oluyor. Hiç kimseye sormadan küçük oğlumuz pıtı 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 abisiyle kalkıyor. Sanki onun okulu yok, o daha ilkokulda. Üç yaş var aralarında. Üç sene var. Onunla beraber gidiyor. Oğlum nereye gidiyorsun diyoruz yani, senin okulun var. Hayır diyor, benim okulumun festivali var diyor. Oğlum senin okulun değil o. Çok çalışman <laughs> lazım. Derste çalışmıyor, sevmiyor. Oynamayı çok seviyor. Zaten çok hareketli bir çocuk. Şöyle söyleyeyim. Bazen eve gelirdim. Çanta orada, önlüğü orada, ilkokulda. Çocuk yok ortada. Allah, evi arıyorum, çocuk yok, çocuk yok. Tepeden ses geliyor. Tavana tırmanmış örümcek adam gibi. Bana oradan bakıyor böyle, anne buradayım diye. Öyle bir çocuk. Türlü yollar buldum. Türlü oyunlar, türlü rüşvetler.
Mesela en büyük ödülümüz takla atmaktı. Anne bak bu testi yaparım ama beş takla atacağım. Tamam oğlum peki atabilirsin. Filan gibi böyle rüşvet, rüşvet sözde ya değil tabii ki. E böyle oyunlarla, böyle motivasyonlarla ve bir de tabii bir şansım oldu. Abinin okuluna girmek gibi bir hedef koydu kendine. O küçücük yavrucuk. Allah'ım gece uykularım kaçıyordu. Neden? Neden kaçıyordu? Aman Tanrım Alman lisesine ya giremezse değildi derdim. Giremezse çocuğun yaşayacağı psikolojik olaydı. Çünkü okuduğum bütün pedagoji kitaplarında şunu görmüştüm ben. İki kardeşten bir tanesi büyüğü, başarılı olur da küçük onu idealize ederse, örnek alırsa ve onun başardıklarını başaramazsa hiçbir çocuk ay ben başaramadım ne yapmalıyım şimdi demiyor, biliyor musunuz? Ben yapmayacağım, istemiyorum çünkü. Ben istemediğim için yapmıyorum diyormuş. Yani ya abisi kadar başarılı olacak ya ipsiz olacak. Öyle bir seçim var karşımda. Geldi şimdi uğraşma. Yollar deneme. Tabii ben bütün gücümle işten erken geliyorum. Elimle testler hazırlıyorum. Ona testler yaptırıyorum. Oturuyorum, çalıştırıyorum konuyu. Önce çalıştırıp sonra testi önüne sunuyorum. Mesela on tane yirmi tane test yapmış. İçinden yapamadığı soruları seç alıyorum. O yapamadığı sorulardan elimle test hazırlıyorum, otuz soruluk. Ondan sonra da gelince okuldan onu önce alıyorum, o konuları çalıştırıyorum. Öğrenmiş oluyor. Ondan sonra e, testi veriyorum önüne gibi böyle. Çok ciddi bir emek. İlkinde çok emeğim yok, Allah var. Ama ikinci oğlumda çok emeğim var. Öyle böyle değil. O da o korkudan ya başarılı olamazsa, olaydan koparsa, motivasyonu bozulursa korkusuyla o derece üstüne gittim olayın. Ve de bir konu çok hassas, onu özellikle gençlere vurgulamak istiyorum. İzleyen gencimiz inşallah vardır beni. Nedir biliyor musunuz?
Eğer çocuğa bu spor da olabilir, ders de olabilir, e, bu yaptığı şeyin sizin için çok önemli olduğunu hissettirirseniz çocuk onu yapmak istemiyor. Çocuk bir birey çünkü. Çocuk kendisi için bir şeyleri yapmak istiyor. Ben de onu sezdim Allah'tan. Sezdim, fark ettim. Okuduğum kitaplar da bana çok yol gösterdi açıkçası. Ee, bunun o kadar da önemli bir olay olmadığını devamlı vurgulamaya çalıştım. Yavrum bak şimdi sen çok emek harcıyorsun, farkındayım. Bütün çocuklar oynuyor, sen oynayamıyorsun, ders çalışıyorsun evde. Ama senin bir hedefin var. Sen koydun bu hedefi. Ben de sana destek olmaya çalışıyorum. Ama sakın bunu gözünde büyütme. Bak e, kazanamayabilirsin de kazanmazsan da ne güzel okullar var. Oralara gidebilirsin. Bunu asla kafana takma. Yap sen. Hedefinin peşinde koş. Olmazsa da hiç sıkıntı değil. Hep beraber çözeriz gibi. Ama bu lafta kalmadı. Nasıl lafta kalmadı? Sınavlar oldu. O zaman e, sınavlar iki çeşitti. Önce bir devlet okullarına giriliyordu. Ondan sonra özel okulların sınavına giriliyordu. İki ayrı sınav yapılıyordu yani. E böyle o zaman FETO, METO, bilmem e, soru çalma falan bunlar da yoktu yani o vakit. Çocuklar hakkıyla alıyorlardı. Emeğinin karşılığını alıyordu. Birinci sınava girdi. Güzel bir okulu kazandı. Hatırlamıyorum. Cağaloğlu Anadolu olabilir, Nişantaşı Anadolu olabilir. Ama öyle tap bir okul değildi. Hiç de önemli değil. Harika. Dedik ki evladım müthiş, harika bir başarı. Kutluyoruz seni. O üzüldü tabii Alman olmayınca. Ama Alman zaten girememişti pardon. Daha özel okullara girmemişti. Devlet okullarıydı. Bak dedik bu çantada keklik. Sen şimdi oraya da gir. İnşallah istediğin olur. Olmazsa bak burada çok güzel okulun hazır. Ve bunun lafta kalmadığını ona anlatmak için birinci sınava girdi. Arada bir tenis turnuvası oynattık. Gitti turnuvaya katıldı. Yarıştı kulüple. Yeşil Spor Kulübü'nün tenisçisiydi. Yarışmaya katıldı ve ikinci sınava girdi. Yani gerçekten bunun dünyanın sonu kadar önemli bir şey olmadığını hissettirmek istedik ve doğru noktaya dokunmuşuz ki ikinci sınavda, yani özel okulların sınavında yüzde doksan sekiz mine öyle bir puan alarak Robert Kolej'e girdi. Bunun tersini uygulayanlar da oldu. Çok acı da neticeler çıktı ortaya. Hiç unutmam, komşumuzdu. Büyük oğlumun e, bir müteahhit bir ailenin kızı. Abisi Robert Kolej'e girmiş.
Bunlar birlikte grup halinde ders alıyorlar. Bu kız çocuk çocuğu da başarılılar zaten, sınıfın başarılıları. Büyük oğlum işte üç beş çocuk daha aynı hocadan ortak ders alıyorlar grup. Annesi diyor ki kızın, ne kadar acıdır bakın, yani inanamıyor insan o günün e, en hani ne diyelim bilinçli toplumunun yaşadığı Yeşilyurt'tan bahsediyoruz. Diyor ki kadın konuşmalarda, ders olduğu günler veliler de toplanıyoruz. Ne demek diyor? Tabii ki kazanacak diyor Robert'i diyor. Abisi orada kazandığına göre o ne demek kazanamazmış diyor. Biz ona her imkanı sunuyoruz diyor. Kazanmak zorunda diyor. Çocuk da bunları duyuyor. Ne oldu biliyor musunuz? Çok acı. Çocuk Nişantaşı Anadolu'yu kazandı. Robert falan kazanamadı. Ne oldu peki? O küçücük güzel yavrumun, kız çocuğunun bir daha hiç çıkmamak üzerinde tepesinde saçları döküldü. Üzüntüden ve stresten. Neye değdi? Söyler misiniz? Neye değdi? Çocuğun motivasyonunun ne kadar önemli olduğu, o motivasyonda ama dozu çok doğru ayarlamanın gerektiği. Yani siz motive edeceğim derken sanki onun onu başarması sizi çok mutlu edecekmiş havasına girerseniz eğer, ne yazık ki bırakıyor. Sizin için yapmak istemiyor. Çok doğal. Niye başkası için yapsın? Kendi için bir şey yapmak istiyor. Veya aşırı baskı yaparsanız onun da sağlığın, sağlığa varacak kadar ciddi riskler doğurduğunu görüyoruz. Bence güzel, bence fayda üreten bir sohbet yaptık galiba. Birkaç anımızı gündeme getirdik. Ee, umarım hoşlandınız. İnşallah önümüzdeki hafta yeni bir konuyla gene birlikte oluruz.